Filiz.
Filiz, ne yapıyorsun kızım ya böyle? Sen kime çektin kapıda böyle selfie çekiyorsun? Git geç içeri. Geç. Kime çektin sen ya?
Ay ama bak yakıştı ya şuradan şöyle. Futbolcu olacak, futbolcu.
Kızım sen ne yapıyorsun?
Bir şey yok anne.
O ne hal öyle?
Bir şey yok. Şey, normal yaz. Hadi baba çıktım ben, görüşürüz. Saçım kırıldı ya.
Ne haber Filiz, ne yapıyorsun?
Aa, iyiyim falan olsun. Bende de bir halsizlik bir şeylik böyle işte evdeyim.
Ha.
Öyle bir oturuyorum.
İyi. Ben de dışarı çıkalım diyecektim ya. Az bir dolanırız falan diyecektim.
Ay Allah.
Ne haber Tuğçe?
Hoş geldin. O ne be? Gene mi kaçtı? İnanmıyorum ya. Bu kaçıncı bugün ama ya. Böyle talihsizlik gözüküyor, gözüküyor. Ayna gibi gözüküyor.
Kızım ne yapıyorsun sen burada?
Bir şey yok.
Kahvaltını yapmayacak mısın? Derse geç kalıyorsun.
Kahvaltı yapmayacağım ben ya.
Olmaz olmaz, aç gidemezsin. Hadi masa hazır. Hadi bekliyorum.
Tamam. Hayır. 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 Allah kahretmesin ya. Uf!
Mutfaktan bir şey istiyor musun?
Ay yok canım sağ ol. İyi yaşa.
Ne yapıyorsun?
Ha, güncelleme gelmiş, onu yapmazsan yalnız şey olur.
Ha, evet güncelleme, ben de onu yapacaktım zaten.
Hadi bakalım Filiz. Hadi yapabilirsin. Hadi. Oh.
Beni de Angelina Jolie'ye benzetiyorlar. Bilmiyorum, sen benzetiyor musun?
Ha. Yani benziyorsun gibi de ya. Böyle bir
Böyle profilden daha çok benziyormuşum galiba. Böyle bir hokka burun falan onun gibi.
bakayım. Ya benziyorsun aslında ha.
Değil mi?
Baya. Hakikaten.
Değil mi?
Benziyor benziyor.
Değil mi? Cerman?
Deutschland ya, Deutschland ya.
Deutschland ya. Ben Turkish.
Turkish.
Turkish. Ya bak şaşırdın, sen de şaşırdın.
Ha.
Beni hep böyle yabancıya benzetirler. Yabancı. Sen mesela yabancı. Beni de hep yabancılara benzetiyorlar. Hep diyorlar Avrupalı İsviçreli diyorlar. İsviçreli'ye benzetiyorlar. Benziyor değil mi? Bak sen de benzettin ama Turkish. Ama bak bak yeni anladım bak.
Ya Turkish, Turkish.
Benzetiyorlar yani, engelleyemiyorum. Öyle. Sen bir dur bakalım dedim. Bir sakin ol, bana bırak. Benim halledemeyeceğim bir şey yok yani. Ben Koç burcuyum.
Bence de.
Kafama taktım mı yaparım.
Evet. Aynen.
Liderlik benim kanımda var yani. Zodyağa bak, ilk burç hangisi?
Koç.
Hop Koç ben.
Aynen. Her şeyde en başta gider.
Yani başta giderim ben, yaparım yani.
Doğru.
Senin burcun neydi?
İkizler. Benim inanır mısın yükselenim de ikizler.
Ha. Aa.
Evet, ben bütün özelliklerini taşıyorum.
Şuraya bak ya, ne güzel yer ya. Bir de ne güzel bir günde geldik ya. Allah'ım ne güzel.
Yani işte çok güneş var ya, beni biraz rahatsız ediyor.
Niye ya?
Güneş. Şimdi ben beyaz tenliyim ya. Tabii güzel bir şey beyaz tenli olmak ama işte böyle güneş oldu mu bak ben böyle buralarım 5 dakika sonra kıpkırmızı olacak mesela.
Ha.
Çok tabii şey oluyorum, rahatsız oluyorum. Gölge bir yere geçmem lazım. Yaz kış sürerim ben. Güneş kremini yaz kış sürmem gerekiyor yani. Güzel beyaz tenli ama işte öyle de sakıncaları var tabii. Birazdan geçeceğim ben. Geçen gün böyle işte koştur koştur gidiyorum, işim var tamam. Ay kadının teki durdurdu. Saçlarınızı nerede boyatıyorsunuz? Dedim benim saçımın yani orijinal rengi bu, bende boya yok.
Öyle mi? Doğal mı bu?
Yok, var mı? Sen hiç gördün mü bende dip boyası?
Ha, görmedim.
Göremezsin. Doğal rengi çünkü bu.
Ama sanki buralarda biraz koyular var ya.
İşte ondan sonra Necla'yı dedim kuaföre, bak dedim sana dedim yeni bir müşteri çıktı dedim. <laughs> Benimki doğal ama.
Hı hı.
Ya böyle işte benim de yani alıyorum alıyorum giymiyorum giyemiyorum, vakit mi olmuyor artık ne oluyor bilmiyorum yani. Etiketleriyle böyle aylarca yıllarca kalabiliyor yani bazen. Bak mesela bu. Ne bu bak, kim bilir kaç yaz önce almışım mesela ama işte giyememişim. Ya ben onu biliyorum ya, bir gün giyeceğim ya, ben onu biliyorum. O niyetle almışım ben onu. Ondan duruyor yani böyle. Ya ben böyle renkli gözleri çok seviyorum, çok beğeniyorum. Benim gözlerim de renkli ya herhalde ondan. Mesela seninkiler ela değil mi?
Yok, kahverengi.
Ha, olsun, kahverengi de yakışmış sana. Herkes böyle çeviriyor işte, söylüyor çok diyor, güzel gözlerim var falan diyor, böyle etkileyici diyorlar.
Senin gözlerin lens değil mi?
Yok doğal. Doğal mavi benim. Senin mesela doğal siyah.
Yok, kahverengi.
Ha, neyse.
Ya tatlım uğraşıyorum filan ama yani kilo veremiyorum bu aralar. Bilmiyorum niye.
Vallahi ben o konuda çok şanslıyım. Yani ekmeği bir kessem 3-4 kilo birden hemen veriveriyorum.
Hadi ya.
Çok kolay veriyorum kilo.
Demek ki metabolizman hızlı senin ondan.
Hızlı herhalde.
Ondan.
Ay nasıl güzel oynuyorlar değil mi?
Eyvallah.
Ay, içim gitti resmen var.
Niye kız, ne için gitti?
Ben lisedeyken voleybol takımındaydım.
Ha, inanmıyorum.
Tabii. Ondan sonra profesyonel de yapardım da işte üniversiteye hazırlanmak için bıraktım.
Ay bak nasıl canım çekti resmen böyle.
Ay çok yazık olmuş valla.
O ben manşet atasım geliyor böyle.
Yazık olmuş.
Buradan böyle karşılayasım geliyor. Ha bak ikinci indirime girmiş bu.
Evet.
İndirimin indirimi oluyor. Böyle güzel. Bak buna bakabiliriz.
Aynen.
Bunlar böyle sezonda çok pahalı oluyor çünkü yani.
Aynen ya. Bak kaça düşmüş? 1200'den 500'e bak. Bu güzel.
Ha bak o iyi.
Bunu alırım.
Ya sezonda almak al işte salaklık yani.
Evet. Tabii olmaz.
Bunu yapacak bir şey yok. Gel bak burayı da gör. Burada böyle gardırop diyebiliriz.
Ne çok ayakkabım var.
Ya ayakkabı işte benim, evet ya ayakkabıya dayanamıyorum. Yani hep alıyorum, hep alıyorum. Çoğunu kullanmıyorum bile ama alıyorum yani. İşte bunları daha bak yeni daha dün aldım terlikler işte evde giyiyorum tabii filan. Öyle yani. Gel bak içerileri de bak istersen.
Aa kız bak Nermin orada. 6 aydır geliyor bir gram veremedi. Baksana şuna.
Ama bu işte metabolizma meselesi yani. Irsi demek ki. Ben mesela hiç alamıyorum.
Aa.
Ne yesem yakıyorum. Hemen yakıyorum. Hiç alamıyorum. Metabolizmam hızlı herhalde. Onun değilse çünkü verememiş evet yani.
Aa.
Tatlım ben İzmirliyim. İzmir'in bir başka biliyor musun? Kordonumuz, sahilimiz, havası bile bir başka.
Aa.
İstanbul böyle trafik trafik trafik. Ben çok daralıyorum.
Valla biz de göçmeniz, göçmenlik var bizde. Selanik göçmeniyiz. Tabii İzmir'de de böyle bir şey hissediyoruz tabii yakınlık.
Tabii, evet.
Arada bir deniz var yani ne olacak.
Aynen canım, aynen.
Halicim siz nereliydiniz?
İstanbul.
Alo?
Ortam sıcak.
Anne Merve'lerdeyim.
Duymuyorum ne?
Merve'lerdeyim. Ders çalışıyoruz. Ders çalışıyoruz.
Oğlum bu şarkı inanılmaz. Patlıyor, patlıyor, patlıyor.
Çıkacağım geleceğim birazdan. Merak etme geç kalmam.
Ha, hadi hadi ya ya. Hadi dans et sen de.
Tamam mı? Hadi öptüm. Hadi bay bay.
Ya habere bak. Paris Hilton Roma'da dükkan kapatmış. 150 bin dolar harcamış. Bu kadınlar niye bu kadar alışveriş delisi?
Bütün kadınlar demeyelim yalnız. Çok rica edeceğim. Ben diğer kadınlara benzemem. Lütfen beni onlarla karıştırma. Ay çok güzelmiş. Ben bir bakınıp çıkacağım tamam mı? Vallahi. Ay şuradaki montlara bakar mısın? Gel gel. Çok güzelmiş ya.
Bak bu da benim eski kız arkadaşım. Sonrasında evlendi hatta. Benim eski iki tane kız arkadaşım evlendi. İşte benim böyle. Senin var mı böyle eski evlenen?
Yok benim zaten senden önce sadece bir ilişkim oldu.
Öyle mi?
O da bitti zaten işte.
Nasıl geçti bugün? Eğlendik mi güzel?
Tabii güzel işte.
Bir daha buluşur muyuz yakın zamanda? Ne diyorsun?
Tabii buluşuruz. Yani buluşuruz, görüşürüz tabii de ben yani kendimi yeni bir ilişkiye hazır hissetmiyorum pek.
Ha, güzel geçmişti ama. Şey. Çok iyi sahne ya, değil mi? Ha? Ne oldu? Bir şey mi oldu sana ya?
Hayır bir şey yok.
Sen bir şey kızdın. Neye kızdın? Bana mı kızdın?
Hayır kızgın değilim.
Kızdım bir şey herhalde.
Ay hayır kızgın değilim.
Aşkım bir şey ister misin? Yemek söyleyeceğim.
Ay yok ben tokum.
Vallahi.
Hiç aç değilim. Sağ ol vallahi.
Peki. Hani aç değilsin sen?
Yok, aç değilim de öyle bir tane alayım bakayım.
İyi ki de aç değilmişsin ya. Ya ben sana sevgililer günü için bir şey almadım, alamadım.
Olsun, ne yapalım? Zaten sevgililer günü dediğin şey de işte para harcamak için bir tuzak.
Ha, değil mi? Evet, iyi. Teşekkürler.
Hesap mı? Ay dur.
Yok yok yok, sen ne yapıyorsun ya? Hayatta olmaz.
Hay Allah, hep de sen ödüyorsun ama. Neyse bir dahaki sefer de ben ısmarlayayım, olur mu?
Olur.
Ya Hakan'ın yaptığını duydun mu?
Yok duymadım. Zaten ben dedikodu da sevmem hani biliyorsun beni.
Ne diyorsun? Sonra?
Vallahi biz yani arkadaşıyız diye şu anda çok üzerine gitmiyoruz ama hakikaten konuşmamız gerekiyor.
Gitmeyin tabii, yazıktır.
Her şey her yerde biliyor musun? Karışmış, dosyaların hepsi karışmış. Montaj yapacağız, bulamıyoruz.
Ay öyle çalışılmaz ki orada yani.
Yani ben bir saatlik işi 1,5 saatte yapıyorum.
Pasaklı ayol.
Şikayet edeceğim ama arkadaşız diye böyle artık nereye kadar yani? Zaten o da bunu kullanıyor.
Sen de içine atıyorsun.
Evet.
Ya.
Canım hazır mısın?
10 dakikaya hazırım canım. Canım bak yeni ayakkabılarıma yakışmış mı?
Ya aşkım 100 çeşit ayakkabı vardı ya. Ne?
Ya olsun ama canım ben indirimde diye aldım zaten. Çok ucuz.
Neyse güle güle kullan ya, ne diyeyim.
Mersi.
Ya ben sana sabah mesaj atmayı unutmuşum. Günaydın mesajı.
Ne evet öyle oldu da zaten yani beni de fazla ilgi bunaltır biraz.
Ha.
Ama tabii akşam da atmamıştın. Üstüne bir de sabah şey oldu.
Peki biraz da kendinizde beğenmediğiniz özelliklerden bahseder misiniz?
Tabii yani bu bir özellik olabilirse ben yalan söyleyemiyorum.
Ha.
Yani hiç beceremiyorum yalan söylemesini. Onu sayabilirim. Başka yok.
Ya canım ne zamandır soracağım soramıyorum ya. Geçen fark ettim. Sen biraz kilo mu aldın?
<laughs> Yok canım. Biraz şey yapacağım, spor yapacağım. Geçecek zaten. Yani 1-2 kilo bir fazlam var benim. Pazartesi başlıyorum zaten. Kilo falan almadım yani.
Hadi canım görüşürüz.
Hadi canım. Görüşürüz tekrar. Bana...
Bak arayı uzatma.
Yok yok.
Mutlaka bir daha, tamam mı?
Sen bana alo de. Tamam.
Tamam hadi bay bay.
Bye bye. Ne yapalım? Nereye gidelim?
Şurada bildiğim bir pizzacı var. Orada bir pizza yeriz. Oradan da kahve içmeye bir yerlere götürürüm seni.
Çok teşekkür ederim. Üşüdüm, dondum. Ne kadar soğuk ya. Var ya mont bile işe yaramıyor.
Ya. Dur dur sen şunu al ya.
Sen üşüyeceksin ama.
Ya ben üşümem canım benim. Niye üşüyeyim ben, görmüyor musun? Teşekkür ederim. İyi günler.
Teşekkürler, iyi günler. Ay Cengiz ya. Of, ne kadar şık.
Ne oldu ya?
Ya musluk çalışmıyor. Şu ellerim acıdı ya.
Dur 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 ben hallederim, bekle dur.
Ay çok sağ ol valla. Tam zamanda yetiştin yani.
Tamam, hazır mısın?
Tamam hazırım. Montumu da giyeyim.
Gel.
Ay teşekkür ederim.
Ne demek?
Çok kibarsın. Uf, sıkışmış mı?
Ya ver sen onu bana, ver. Canın çıktı orada ya.
Çok acıdı ya.
Al.
Ay çok teşekkür ederim.
Al canım. Ne demek efendim, ne demek?
Sağ ol.
Hadi al bunu da ya, hadi.
Ay yok, çok doydum zaten.
Ya olsun, şuncacıktan ne olacak hadi.
Ya bir tane kalmış, sen ye onu da.
E tamam, onu da sen ye işte, ne var?
Paylaşalım o zaman.
Ya bunun nesini paylaşacağız gözün seveyim. Hadi aç bakayım, aç aç aç.
Ya hafta sonu annemlere gideceğim ben ama smokini ne yapacağım bilmiyorum ya.
Ne demek ne yapacağım ya? Ben alırım onu, saçmalama. Değil mi kızım?
Gerçekten mi?
Biz çok güzel gezeriz onunla tabii. Gezeriz, eğleniriz. Uy tipe bak. Ne oldu? Senin yüzün çok düşük ya. Canı falan mı sıkkın senin bir şeye?
Boş ver ya.
Boş ver diye bir şey yok. Ne oldu? Anlat bakayım.
Şimdi senin de kafanı şişirmek istemiyorum gerçekten.
Kızım ne kafa şişirmesi ya. Seni dinlemeyeceğim de kimi dinleyeceğim ben? Allah aşkına ne oldu? Anlatsana.
Ya bizim okulda işte hoca.
Hatta bak şöyle yapalım. Dışarı çıkalım, bir yürüyüş yapalım. Hem biraz kafan dağılır, hem de anlatırsın, dertleşiriz. Ha? Ne dersin?
Olur.
Çok şey yapmıyorum ya. Bayağı dikkat ediyorum ama şeyini de gördüm, etkisini de gördüm yani. Yok tamam, ben hallederim. Sen şey yap.
Teşekkür ederim.
Ne demek? E nereye gidiyorsun şimdi o zaman?
Eve gideceğim işte. Ha.
Ha, iyi ben götürürüm o zaman seni.
Ay yok, zahmet olmasın sana şimdi.
Yok canım, ne zahmet olacak, gidiveririz.
Çok sağ ol ya.
Rica ederim. Ya bu ruj sana çok yakışıyor biliyor musun ya?
Ya çok teşekkür ederim.
Evet, çok güzel olmuş makyajın.
Ay sağ ol. İnanmıyorum ya.
Evet.
Unuttun sanmıştım var ya.
Unutur muyum canım? Ne yaptın sen ya?
Ya çok teşekkür ederim.
Beğendin mi?
Çok beğendim. Cengiz selam.
Merhaba.
Ailem.
Oo Hilmi amcacığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayşe Hanım nasılsınız? Ben alayım onu bu arada.
Aman evladım.
Yok yok, ne olacak? Nasılsınız?
Sağ ol.
Yolculuğunuz nasıl geçti?
İyiydi, güzeldi.